Selamlar gençler, Cansu Hocanız ben, CBC Akademi kanalımıza hoş geldiniz. AYT kampımıza devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemlerdeyiz. Kök katsayı ilişkisini bu videoyla göreceğiz. Haydi bakalım, buyurun başlayalım. İkinci dereceden denklemin kök katsayı ilişkisi nedir arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c gibi bir denklem verilsin. Bunların kökleri de x1, x2 olmak üzere. Eğer bize kökler toplamını ya da kökler çarpımını istiyorsa bunların formülü vardır. Bunların formülü nedir? Hemen bakalım. X1 artı x2'de arkadaşlar eksi b bölü a formülünü kullanacağız. X1 çarpı x2'de de c bölü a formülünden yararlanacağız. Bunlarla birlikte kolaylıkla işlemlerimizi devam ettireceğiz. Bir de mutlak değer içerisinde x1 eksi x2 eğer istenirse, çok istenmiyor ama kök delta bölü a mutlak değer a formülüyle bunu da bulabilirsiniz. Şimdi simetrik kökler de arkadaşlar diyelim ki x1 artı x2 bunlar 1 eksi 3 1 artı 3 olursa topladığımızda 0 gelir. Bunları da simetrik kökler diyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. X kare artı 2m artı 1x 3m kare eksi 4m eksi 11 eşittir 0 denkleminin kökler toplamının iki katı kökler çarpımına eşit olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı nedir? Evet arkadaşlar, kökler toplamını nasıl buluyorduk? Hemen şöyle hatırlayalım. Eksi b bölü a ile buluyorduk. O zaman b, a ve c nedir? Önce bunları bulmamız lazım. A arkadaşlar x karenin katsayısı 1. B x'in katsayısı 2m artı 1. C de sabit sayı, sabit kısımlar yani x'siz kısımlar, yani bu c 3m kare eksi 4m eksi 11'in tamamıdır. Onu da aldık. Gelelim x1 artı x2 neydi? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi b 2m artı 1 bölü a da 1 olduğuna göre bu. O zaman dağıttığım zaman eksi 2m eksi 1 olarak toplamları buluyorum. Çarpımı da bulalım. Çünkü lazım. Çarpımına eşitmiş. Dolayısıyla çarpım ne olacak arkadaşlar? C bölü A. Buradan C 3m kare eksi 4m eksi 11 bölü A da 1 zaten. Yazmasak da olur. O yüzden burayı sildim. O zaman kökler toplamı ve çarpımı belli. Bize ne sormuştu? Kökler toplamının iki katı, kökler toplamı eksi 2m eksi 1 olarak bulunmuştu. Bunun iki katı kökler çarpımına eşittir. Yani 3m kare eksi 4m eksi 11'dir demişti. Şimdi o zaman buradan devam ettirirsek 2'yi dağıtalım gençler. Eksi 4m eksi 2 eşittir 3m kare eksi 4m eksi 11 gelecektir. Buradan düzenleyelim. Hepsini sağ tarafa alıyorum. Burada 0 kalsın. 3m kare eksi 4m eksi 4m birbirini zaten götürmüş. Bunları almama gerek kalmadı. Eksi 2 karşıya aldığımda artı 2 olarak geçecek. Bu da 3m kare eksi 9 olarak gelmiş oldu. 9'u da karşıya alıp devam ettiriyorum. 3m kare ise her tarafı 3'e böldüm. 3 eşittir m kare. M buradan eksi artı kök içerisinde 3 olarak gelecektir.
M'nin alabileceği değerler çarpımı o zaman eksi kök 3 artı kök 3 eksi 3 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kökler toplamı ve kökler çarpımı formüllerini bildiğimiz zaman kolaylıkla yapabileceğimiz bir soru, zaten bilmemiz şart arkadaşlar. O yüzden dikkat ediyoruz. Peki örnek 1 bitti. Şimdi gelelim asıl sorular arkadaşlar, bilmemiz gereken kısım aslında bu kısım. Yani biz aslında iki tane formül öğrendik ama burada bir sürü ifade var ve biz bunları nasıl öğreneceğiz, bileceğiz. Hiçbir formül ezberlememize gerek yok. O yüzden arkadaşlar bu iki formülü sadece bilmeniz yeterliydi. Bakalım nasıl oluyor. X kare eksi 2x artı 8 denklemi verilmiş. A demiş ki 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 nedir? Şimdi arkadaşlar payda eşitlersek ne olur bu ifade? Burayı x2, burayı x1 ile x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 olur. Yani bakın üst kısımda kökler toplamı, alt kısımda kökler çarpımı. Kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi diyorum. B'miz eksi 2 olduğu için eksi 2 bölü a da birazcık şöyle yukarı yazalım. Eksi diyorum tekrardan. Eksi 2 bölü a da zaten 1'miş. Yukarı yazmaya gerek kalmadı. Bölü diyorum. X1 çarpı x2 de c bölü a'ydı. C 8, a da 1 olduğuna göre buradan ne geldi? 2 bölü 8, 1 bölü 4 gelmiş oldu. Peki B'ye geldiğimiz zaman x1 çarpı x2'nin karesi artı x1'in karesi çarpı x2. Şimdi burada o zaman ortak parantez alabilirim. x1, x2'ler ortak. X1 çarpı x2 parantezini aldığımda birinciden x2, ikinciden x1 ve arada da toplama olduğu için toplamayı da yazdım. X1 çarpı x2 nedir arkadaşlar? C bölü A olduğu için C'miz 8'de A'da 1, o zaman 8 bölü 1 çarpı diyorum. X1 artı x2 de eksi B bölü A'ydı. Yani eksi eksi B ne oldu? Eksi 2 olduğu için artı 2 olacak. Bölü A'da 1 olduğuna göre 8 çarpı 2'den 16 gelmiş oldu. Bakın kolaylıkla bulduk. Formülleri biliyoruz. Onları da sorularda uyguluyoruz. X1'in karesi artı x2'nin karesi arkadaşlar bu nereden çıkıyor? Hemen şunu bilmeniz lazım. X1 artı x2'nin karesini aldığımız zaman x1'in karesi artı 2x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi geliyor muydu? Geliyordu. Şimdi biz burada x1, x2'nin kareleri toplamını sorduğu için ona erişmemiz için şurada ortadaki bu ifadeyi sol tarafa aldığımızda x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2 gelecek. Sağ tarafta x1 kare artı x2 kare gelecek. Yani istenen gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar x1 kare artı x2 kare gördüğünüz zaman bakın tam karenin açılımından bulabiliyoruz ne olduğunu. Hemen şurada yerine yazarsak ifadeyi bulacağız. Şimdi x1 artı x2'yi ne bulmuştuk? Şurada zaten 2 bulmuştuk ama şuraya yazalım arkadaşlar. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan 2. X1 çarpı x2 de c bölü a'dan 8. Yerlerine yazdığımda 2'nin karesi eksi 2 çarpı çarpımları 8.
Eşittir istenen, yani 4 eksi 8 kere 2 16'dan eksi 12'ymiş istenen diyeceğiz. Şimdi geldik D seçeneğine. X1'in kübü, x2'nin kübü. Bunun açılımı neydi? Hemen arkadaşlar yine çarpanları ayırmadan hatırlayalım. X1 artı x2 çarpı x1'in karesi artı ise burada eksi olacak. X1 çarpı x2 artı x2'nin karesi şeklinde açılımı vardı hatırlarsak. Peki o zaman ne yapacağız burada? X1 artı x2 zaten belli. Ne? 2. Buraya 2 yazdım. X1'in karesi artı x2'nin karesi de diyelim ki belli değil. Bunu böyle bırakalım. Eksi x1 çarpı x2 de zaten 8'di. Bunları yazdık. Evet, kolaylıkla bulduk ama x1 kare artı x2 kareyi de hemen ne yapacağız? C şıkkından yola çıkarak bulacağız. Eğer bulamadıysak ya daha önce çözmediysek, bulmadıysak bunu C şıkkını burada bu devirde bu kısımda devreye sokuyoruz ve yapıyoruz. Ondan sonra bulduktan sonra bu x1 kare x2 kare neymiş? Eksi 12'ymiş. Hemen yerine yazıyorum. Artık işleme devam ediyoruz. Ne geldi? Şuradan devam edelim. 2 çarpı eksi 12 eksi 8 eksi 20 etti. Çarptığımda da eksi 40 olarak gelmiş oldu. Ve E seçeneğine de bakalım hemen. Neden seçenek diyorum? E şıkkı. E şıkkına baktık. Şimdi gençler burada da yine ne yapacağız? Payda işleyeceğiz. O zaman burayı 1 eksi x2, burayı da 1 eksi x1 ile payda işleyerek devam ettirirsek. 1 eksi x2 artı 1 eksi x1 bölü, buradan çarpalım. Birazdan çarparız. 1 eksi x1 çarpı 1 eksi x2 olarak kalsın. Biraz işlem uzayacak. Hemen burayı düzenliyorum. Üst kısım ne oldu? Toplarsam 1 1 daha 2. Eksi parantezini alırsam x1 artı x2 pay kısmıydı. Şimdi tek tek çarpıyorum, burayı dağıtacağım. 1 kere 1 1, 1 kere eksi x2 eksi x2 eksi x1 artı x1 çarpı x2. Arkadaşlar ne geldi bakın, biraz daha toparlıyorum. 2 eksi x1 artı x2 bölü 1 eksi parantezinde x1 artı x2 artı x1 çarpı x2 olarak düzenleyince bulduk. Peki toplamları neydi? Nerede yazdık? Şurada yazmışız. Bakın toplamları 2, çarpımları da 8. Toplamlarını 2, çarpımlarını da 8 yazarsam işlem bitecek. 2 eksi 2'den zaten 0 gelmiş. Alt kısımda baktığım zaman tanımsızlığı bozan bir durum var mı bakacağım. 8'den 2 çıktı 6, bir daha 7. Zaten 0 bölü 7'den de 0 gelmiş oldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tabii ki örnekler daha da geliştirilebilir, daha da farklılaştırılabilir ama bildiğimiz şey toplam ve çarpım formülünü iyi bilmek. Bunun akabinde tüm soruları yapabiliriz. Peki devam edelim, biz farklı tarzda sorulara devam ediyoruz. Şimdi şöyle devam edelim.
Evet, mesajlar da durmuyor. Hemen kapattık, sessiz aldık, devam. Denkleminin köklerinin aritmetik ortalaması bu denklemin köklerinin geometrik ortalamasına eşitse. Tamam. Şimdi aritmetik ortalama neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Aritmetik ortalama neydi? Köklerinin aritmetik ortalaması dediği için x1 artı x2 bölü 2 idi değil mi? Terimler toplamının veri sayısına bölümüydü. Bununla bulunuyordu. Geometrik ortalamada denkleminin köklerinin geometrik ortalaması dediği için burada verilen ikinci denklem için x1 x2 diye düşünürsek onu da x1 x2 yazıyorum, karıştırmayız. Bunların çarpımının yine bu veri sayısının kökünün alınmasıyla, yani karekökün alınmasıyla bulunan ifade. O zaman birincinin aritmetik ortalaması x1 artı x2'den eksi b bölü a. Yani eksi b buradan eksi 6m bölü a da zaten 1. Dolayısıyla 6m olacak. Bölü 2 var payda da. 6m bölü 2'den de cevap 3m olarak aritmetik ortalamayı bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Geometrik ortalamayı ikinci denklemde bulacağız. Çarpımları c bölü a'ydı. O zaman c x'siz olan yani 3m artı 2 bölü a da zaten x karenin katsayısı 1. Bu da böyle kaldı. Şimdi eşitse dediği için bu iki kısmı birbirine eşitleyerek devam ediyoruz. Kök içerisinde 3m artı 2 eşittir 3m. Her tarafın arkadaşlar karesini alarak kökten kurtulabiliriz. Her tarafın karesini aldığım zaman şöyle kare, burası da kare. 3m artı 2 kökten kurtulduk. 9m kareye eşittir. Karşıya aldığımda sol tarafı yalnız bırakacağım. 9m kare eksi 3m eksi 2 olarak karşıya aldık. Buradan devam edersek bakalım 3m 3m 2 desek 1 desek birine eksi diyeceğim. 3 kere 2 6, şuna eksi diyeyim. Buna da bir artı diyeyim. O zaman ne olacak? Bakın eksi 6m artı 3m. Buradan eksi 3m ortayı verdi. Demek ki doğru yaptık. O zaman 3m eksi 2 çarpı 3m artı 1'dir bunun kökleri. Köklerini bulacağımız çarpanları diyebiliriz. Şimdi hemen sıfıra eşitlersek iki kısmı da köklerimizin biri 2 bölü 3, diğeri eksi 1 bölü 3. İki tane kökümüzü bulduk. M kaçtır dediği için arkadaşlar M 2 tane olarak bulunmuş oldu. Peki. Evet gençler, devam ediyoruz. Sorularımızı çözmeye devam. Şimdi yeni bir soru tarzı geldi. Denkleminin kökleri x1 x2'dir. x2 2x1 artı 3 olmak üzere k kaçtır? Bize x2'yi vermiş. Peki o zaman ne yapalım arkadaşlar? Şimdi toplamadan devam edebiliriz aslında. Biz x1 artı x2 için eksi b bölü a demiştik. Bu da eksi b'miz nedir arkadaşlar? Eksi 12. Eksi 12 bölü a ne? X karenin katsayısı 1. Yani 12 bölü 1'den 12 midir? Evet. Bunu bulduk. X2 yerine x1'li cinsten yazsak ne olur? X1 artı x2'yi X1 olan 2x1 artı 3 şeklinde yazdım. Bölü eşittir 12. Buradan 3 tane x1, 3 karşıya attığımda 9, bir tane x1'i de 3 olarak bulduk. Peki x1 3 olarak bulduysak x2 artık çekebiliriz. Buraya 3 yazdım. 3 kere 2 6, 3 daha 9. x2'yi de 9 olarak çektik. 2 kökü de bulduk. Zaten bir kökü bulmak da yeterli. Çünkü bize k'yı soruyor. Yani burada bilinmeyeni soruyor. Bir tane kök bulduğumuz zaman bu kökler zaten denklemi sağlayacağı için yerine koymamız yeterli. 3 yerine yazalım. Denklemde x kare eksi 12x artı 3k artı 2 de x yerine 3 yazıyorum. 3 kere 3 9 eksi 12 çarpı 3 artı 3k artı 2 eşittir 0. Toplasak mı? Toplayalım. 9 2 daha 11. Eksi 12 3 çarptık 36. Eksi 36 oldu. Artı 3k eşittir 0. Buradan 36'dan çıkarırsak eksi 25 mi geldi? 3k eşittir 25. K da buradan 25 bölü 3 gibi bir sayı geldi. Tekrar bakalım işlem hatamız olmasın. 36, 9, 2, 11, eksi 3k. Tamam. Evet, sıkıntı yok. K'yı bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolaylıkla çekmiş olduk. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Denkleminin kökleri x1, x2 ise kök x1 artı kök x2'nin pozitif değerini bulun. Peki. Diyor ki bu denklemin kökünü sana verdim. Ben böyle bir ifadenin pozitif değerini soruyorum. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bu ifadeyi şöyle bir yazayım. Ne istemişti benden? Bakın hatta bunu yazmadan önce her soruda önce toplamayı ve çarpmayı kenara yazalım. Kırmızıdayız. X1 artı x2 eksi b bölü a'ydı. Eksi eksi 4 bölü a'dan 4. X1 çarpı x2 c bölü a'ydı. 9 bölü 1'den 9, bunu yazdık. Sonrasında verilen ifade kök x1 artı kök x2'yi a'dır diyelim. A'yı buluyoruz. Pozitif değerini buluyoruz. Şimdi buradan her iki tarafın karesini alalım. A'yı çekeceğiz, unutmayalım. Cevap A. Buradan x1'in karekökü gidecek. Karesini aldığımda x1 gelecek. x2'nin de karekökü gidecek. x2 gelecek. Artı diyoruz. 2 tane kök içerisinde bunların çarpımı eşittir a'nın karesi gelecek. Şimdi gelelim bunları yerlerine yazalım. x1 artı x2 4'müş. Şuraya hemen 4. Çarpımları da 9'muş yazdık. 4 artı 2 çarpı 3 eşittir a kare. 4 artı 6 eşittir a kare. 10'a 10 geldi a kare. A da buradan eksi artı kök 10. Bize pozitif değerini sorduğu için a'yı artı kök 10 olarak kabul ediyoruz ve buluyoruz. Peki a istemiştik bu arada, a'yı bulduk. Cevabımız da kök 10 olarak geldi.
Diğer soruya geçiyoruz. Denkleminin kökleri arasından 5x1 eksi x2 eşittir 10 bağıntısı olduğuna göre m kaçtır? Şimdi peki arkadaşlar bakın bir bağıntı vermiş bana. Çok kolay. O zaman ne yapıyorum? Hemen toplamayı da altına bir yazıyorum. X1 artı x2 ne? Eksi b bölü a. Evet. Eksi b'miz eksi 8 bölü a 2. Yani 8 bölü 2'den 4. Toplamları bu. O zaman x1 artı x2'yi 4 bulduysak verilen denklemi de altına yazıp 5x1 eksi x2 eşittir 10. Taraf tarafa toplarsak zaten x2'ler gideceği için 6x1'i 14 olarak çekmiş olacağız. Buradan da x1'i ne olacak? 14 bölü 6 olarak gelecek. Evet. Sonrasında ne yapacağız? Bu kökü bulduğumuza göre getirip denklemde yerine yazacağız ve m'yi çekeceğiz. Biraz değişik bir kök çıktı. Şimdi yerine yazalım. 2 çarpı 14 bölü 6. Ne olacak? 14 bölü 6'nın karesi eksi 8 çarpı 14 bölü 6 artı m artı 1 eşittir 0 olarak gelecek. Tamam. Şimdi buradan 14 bölü 6'yı bir sadeleştirelim. 7 bölü 3 olsun. Bunun da karesini alalım. 2 çarpı 49 bölü 9 eksi. Burayı da sadeleştirelim. 7 bölü 3 olsun. 7 kere 8 56 bölü 3 gelecek. Artı m artı 1 eşittir 0. Buradan 49'u da 2 ile çarptığım zaman 98 bölü 9. Burayı da 3 ile genişletirsek arkadaşlar ne gelecek? 18, 16 bölü 9 artı 1 gelecek. M'yi de eksi m olarak karşıya atalım şimdilik. Bunu da 9 bölü 9 olarak payda işleyerek yazarsak buradan 98, 9'a topladık 107. 107'yi de 168'den çıkaracağım. Eksi 168 artı 107 bölü 9 eşittir eksi m'den. Hemen çıkarıyorum. 11 mi, 1 şuradan da 6 61 olarak geldi. Topladım aynen. Eksi 61 bölü 9 eşittir m olarak çıktı. Tabii soruları arkadaşlar kendim yazdığım için aslında böyle denk gelen, bölünebilen sayılar yazmaya çalışıyorum ama herhalde bu soru gözümden kaçmış ve böyle değişik bir kök bulmuş olduk. Peki <laughs> o zaman devam ediyoruz. Bu soru da böyle arkadaşlar. Ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Denkleminin kökleri 2 ve a'dır. Diğer denklemin kökleri 3 ve a'dır. Buna göre m eksi k kaçtır? Yani diyoruz ki bir tane kökümüz ortaktır. O zaman ne yapabiliriz? Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Her soruda ne yazıyorduk? Toplamlarını ve çarpılarını yazıyorduk. Biz toplamlarını bir yazalım. X1 artı x2. Birinci ifadenin denklemi nedir? X1 artı x2 zaten 2 ile a verilmiş. Eksi b bölü a'dan da eksi k ifadesi 2 artı a'dır. İkinci denkleme geldiğimde onun da kökler toplamı yine x1 artı x2 diyorum. İkinci denklemin kökleri anlayın siz.
Buradan da yine eksi b bölü a'dan eksi m gelecek. Bu da 3 artı a'ya eşit olacak. Peki burada arkadaşlar bize m eksi k sorduğuna göre ikinci denklemi eksiyle çarparsak m eksi 3 eksi a olacak. Şu iki denklemi de topladığım zaman m eksi k a'lar giderse eksi 1 olarak direkt gelmiş oldu. Bu da diğer bir soru. Arkadaşlar görüyorsunuz zor değil. Şimdi devam edelim. Denklemi simetrik reel kökü vardır. Buna göre bu köklerin çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar simetrik reel kökte ne yapıyorduk? Bunlar toplanınca sıfırdır diyorduk. O zaman eksi b bölü a'nın sıfır eşit olduğunu kabul etmemiz şart. O zaman buradaki b ne arkadaşlar? M kare eksi 36 eksi b bölü a'ydı. A da 1 zaten. Bu ifade sıfırdır. Devam edersek her tarafı sıfıra böldüğümüzde m kare sıfıra böldüğümüzde değil eksiyle böldüğümüzde şu eksi gidecek. M kare eksi 36 eşittir 0 gelecek. M kare 36 ise m buradan eksi artı 6 olarak gelmiş oldu. Bu köklerin çarpımı da arkadaşlar eksi 6 ile 6'nın çarpımı eksi 36'dır. İşte bunu bize sormuş. Bunu da bulmuş olduk. Peki devam edelim. Son iki sorumuz arkadaşlar bu video için. Hemen iki sorumuzu da yapıp bitirelim. Denkleminin kökleri x1 x2'dir. Buna göre x1'in karesi eksi 4x1 eksi x2 ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi köklerimiz x1 x2'ymiş. Tamam. O zaman arkadaşlar buradaki kökler denklemi sağlar değil mi? Yani ben buradan x kare yerine yani x yerine x1 de yazabilirim, x2 de yazabilirim. Bu cepte kalsın. Verilen ifadeyi bir de düzenlersek bu ifade x1'in karesi eksi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben en iyisi x1'i şurada yukarıda yazayım. Neden? Birazdan anlatacağım. x1'in karesi eksi 3x1 artı 1 eşittir 0 olarak yazdım. Şimdi geliyorum bize sorulan ifadede x1'in karesi buna benzetmeye çalışıyorum. Eksi 4x1 için eksi 3x1 eksi x1 şeklinde yazabilirim değil mi? Yanında da eksi x2 var. İfadesinin değeri nedir diye sormuştu. Şimdi bana arkadaşlar şu kısım lazım. O zaman bu kısım aynı. O zaman çekebilirim bunu. Biri karşıya atarsam bu kısım eksi 1'dir. Dolayısıyla ben buraya eksi 1 yazabilir miyim? Yazarım. Eksi 1 eksi x1 eksi x2 olacağından dolayı eksi 1 eksi parantezinde x1 artı x2'ye döndü mü? Döndü. Şimdi burada arkadaşlar toplamayı sormuş bize. X1 artı x2 eksi b bölü a yani eksi eksi 3 bölü 1 3 olarak geldiği için toplamları 3'tür. Eksi 1 eksi 3'ten de cevap eksi 4'tür. Çok güzel bir soruydu. Çok güzel bir şekilde de analiz ettik. Peki son sorumuzda arkadaşlar videoyu bitireceğim. Denklemin kökleri x1 x2'dir. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır?
Peki bakalım. Şimdi ne yapsak arkadaşlar burada? Köklerimiz zaten belli değil mi? Ben şöyle yapabilir miyim? Şurayı bir düzenleyeyim. Verilen ifadeyi bir düzenleyeyim. Yani payda işlemeyi düşünüyorum. Şurayı 1 diyorum. Burayı 1 diyorum ve x1 ile genişletiyorum. Bakalım ne olacak? X1'in karesi artı k çarpı x1 eksi 1 bölü x1 ifadesi geldi. Peki birinciden arkadaşlar, birinciden de x yerine x1 yazabilir miyim? Birinci ifadeden sonuçta kök x1'dir yazabilirim. Onu da yazayım. X yerine x1 yazarsam şurada x1'in karesi artı k eksi 3 x1 eksi 1 eşittir 0. X1'i dağıttığım zaman x1'in karesi artı k x1 eksi 3 x1 eksi 1 eşittir 0 denklemi geldi. Peki bakın arkadaşlar yine ilişkiyi yakaladık. Bunu karşıya atmamız yeterli. X1'in karesi k x1 neymiş? 3x1 artı 1'miş. Hemen buraya getiriyorum şunu, şunu şuraya yazıyorum. Yazalım. 3x1 artı 1 eksi 1 var yanında bölü x1. Peki o zaman ne gitti? Birler gitti. X1 de giderse değerimiz 3 olarak çıkmış oldu. Kolaylıkla çıktı. Şimdi gençler, evet gördüğümüz gibi kök katsayı ilişkisini de hallettik. Güzel bir şekilde çözdük. Ve bir sonraki notumuzda da denklem yazmaya geçeceğiz arkadaşlar. Denklemler nasıl yazılır? Bunu göreceğiz. Şimdi birlikte güzel bir şekilde analiz ediyoruz. Siz de bunlarla tabii ki sorular çözmeniz, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Hemen bunlarla ilgili 3-4-5 yayınlarından, bilgisarmal yayınlarından denklem, ikinci dereceden denklem sorularını çözmeye başlayabilirsiniz. Bir sonraki derste de denklem yazmayı ve birkaç ikinci dereceden denkleme dönüştürülebilen denklemleri işleyeceğiz. Sonrasında da konumuz zaten bitmiş olacak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.